3, 2, 1.
If it's love that you need, you can't take it from me. 'Cause I'm the one who's giving it up. And I know it's been hard.
Benim sesim iyi geliyor mu şu an?
Evet, gayet iyi abi. Biz burada normalde taksi istemiyoruz. Şuradaki standlere kadar gideceğiz. Orada bir uçak var ya, oraya kadar gözlemlemediği için bizi zaten kulenin kendi isteği direkt olarak.
Aynen hocam. Ha, gidiyoruz.
Bu sağdan çıkışta ben yapayım abi. Sonrasını zaten sana vereceğim.
Tabii tabii hocam. Aynen öyle, ben de görüyorum. Tabii tabii hocam.
Böyle biraz motor ısınsın.
Power checkler hocam.
Biraz motor ısınsın abi. Bir manyeto kontrolü var.
Tabii tabii hocam.
Onu yapıp ondan sonra devam ederiz.
Aynen aynen.
Bu arada sormak istediğin veya merak ettiğin herhangi bir şey varsa abi vakiti değerlendirmek adına.
Eyvallah eyvallah hocam. Biraz okudum gelmeden POH'ü de onları kafamda oturmaya çalışıyorum. Zaten işimiz herhalde burayla olur.
Kalkmadan önce de.
Onunla bir işimiz yok. Gaz hocam power. Onunla da işimiz yok. Mixture. Parking brake. Ya tam eğitim uçuşu olmuş ya. Eğitim uçağı olmuş yani. Simple yani.
Aynen.
Gerek yok komplekse yani.
Bu çok bayağı başarılı bir uçak ya. Ben bu uçağı çok beğendim. Normalde çok ön yargım vardı. İlk defa burada uçtum.
Yok yani hakikaten.
Bayağı ciddi beğendim yani.
Bir de her şey elin altında, böyle şey değil yani.
Aynen. Ve motor kontrollerini yapalım abi.
Hocam.
Normalde düşüş gözlemliyoruz zaten.
Aynen hocam.
Toplam 8 tane bujisi olduğu için 4'ünü kapatıp 4'ü açık kalıyor. Tam onun üzerine. Uygun, uygun, uygun. Idle'ı kontrol edelim.
Aynen.
Abi her şey normal. Şimdi abi kumandalar sende.
Uniform Charlie Delta, cross runway 07 left,
Tamam hocam.
Normalde direkt olarak zaten sol taraftan devam ediyoruz.
07 right,
Taksi çizgisi olmadığı için hemen uygun soldan ilk yakaladığımız taksiyondan devam ediyoruz.
continue taxi till taxiway Alpha 5, advise when ready, Alpha 5.
Aynen hocam.
Piste baktıysan zaten bir tane çıkış yolumuz var. Delta uçağın takip ettiğin yönde.
Cross runway 07 left and
Tamam hocam.
Oradan direkt olarak kullanılan pist 07 sol ve daha sonraki sağ abi.
line up 07 right and join Alpha 5.
Kulenin verdiği talimata göre oradan buradan kalkıyoruz.
Report when you are ready, Tango Charlie Delta.
Ha bir de burada hook bariyer var.
Aha.
O da zaten şu anda Windsuck'ın, eğer görebiliyorsan Windsuck'ın olduğu yerde abi.
Aynen.
Konuşmalar sende mi olsun, bende mi olsun? İngilizce mi olsun, Türkçe mi olsun?
Hocam ilk sizde olsun bir aynen. Yo Türkçe hocam, nasıl istiyorsunuz?
Ne yapalım? Tamam, Türkçe devam edelim.
Siz nasıl devam ediyorsunuz öyle yapın hocam. Bir de hocam lütfen emniyet görürüz her an. Hiç çekinmeden alın yani. Hiç soru sual yok. Vurun elime alın yani hiç.
<laughs> Yok abi, tamam, sıkıntı yok.
Release ediyorum hocam. Parking brake off.
Aynen, bir taksi isteyelim abi.
Ha, pardon hocam.
Yenişehir Alfa Yankee Golf taksi için hazır efendim.
Alfa Yankee Golf 07 sol pistine Delta taksi yoluyla rule serbest 1028.
1028 Delta ile 07 sola devam ediyor Alfa Yankee Golf. Evet abi.
Dediğiniz gibi hocam, Delta devam ediyorum.
Aynen.
Öyle.
Hemen sola saptırdın abi. Şu an tekerleri sarhoş teker olduğu için abi direkt dönüşlerde zaten fren illaki ister.
Ha, tamamdır hocam.
Ama normalde kalkışta asla ve asla fren yapmıyoruz abi. Stabilizenin artık ne kadar yettiği haliyle.
Tamam, frene, şu rudder ve frenin ha, yok o ayarlayayım diye aynen, tamam hocam.
Varsa abi istediğin gibi deneyebilirsin. Sağa git, sola git, nasıl rahat denemek istiyorsan dene.
Şu an sadece rudder'dayım değil mi hocam?
Aynen sadece rudder abi.
Aynen. Yani tamam, hemen üstü oluyor yani. Ha, biraz şey.
Aynen öyle. İstiyorsan bir hemen acil duruyormuş. Dene abi, en azından görmüş ol.
Aynen hocam, sağ olun ha. Delta taksi yolu ilk sol herhalde hocam.
Aynen. Yenişehir Alfa Yankee Golf Delta bekleme noktası kat ediş müsaadesi.
Alfa Yankee Golf 07 sol pist başını kat ederek 07 sağa dahil olun. Alfa 5'e kadar rule serbest.
Alfa 5'e kadar rule serbest, kat ediş serbest Alfa Yankee Golf.
Hocam solum temiz. Herhalde sağdan devam edeceğim hocam işten sonra.
Devam edeceğiz abi. Diğer paralel piste gideceğiz.
Aynen sonra. Ha. Tamam.
Daha geçip sonrasında hook bariyeri olduğu için abi oradan Alfa 5 taksi yolundan tekrar şeye geçeceğiz. Sola geçeceğiz.
Sola geçeceğiz, sağdır.
Uniform Charlie Delta, line up runway 07 left, then advise when ready.
Line up runway 07 left and report when we are ready. Tango Charlie Uniform Charlie.
Serbest abi final.
Tamam hocam.
Bu arada uçağın rotayı sürati 5 abi. Sizinkilerin aksine bizimkiler değişmiyor. Abi. <laughs>
Moni de şeydi ya, süratli uçak hocam. O da 70'te kalkıyor yani. 60. Yaklaşma da öyle yani. Yok tamamdır hocam, sağ olun. Bir arıza olursa buraya mı düşüyor hocam?
Abi bunda <laughs> toplam 4 tane şeyi ikaz ediyor.
Clear, ready for departure, Tango Charlie Uniform Charlie Delta.
Jeneratör ve ha.
Artar eğer devrede kalıyorsa onu ikaz ediyor.
Uniform Charlie Delta Yenişehir Roger.
Kanopi açıksa.
Eğer EPU takılıysa, ki bunda zaten EPU takılamıyor bu arada.
Wind runway
Aha.
O zaten boşta. Onun dışında generator aktifse, yani aküden besliyorsa direkt olarak yine yanıyor.
25 right, latest wind 340 degrees 06
Aynen.
Bir de onun dışında kanopi açık ikazını veriyor.
knots, clear for takeoff, runway 07 left, after takeoff, left hand pattern for runway 07.
Ha. Ha, onlar paterne giriyor.
Clear for takeoff runway 07 and
İstiyorsan biz de paternde kalalım abi.
Olur hocam.
then
Aha.
Uyar mı?
left.
Uyar uyar, bir iki şey yaparız böyle, ne oluyor ne
Tango Charlie
Tamam.
bitiyor.
Uniform Charlie Delta.
Dolayı. Bunda şurada yerde oynasam bir şey olmaz herhalde.
Abi oyna istediğin havada da oyna, bir şey olmaz.
Çok garip ya.
<laughs> Abi normal devam holding point'e kadar.
Orada duruyorum hocam dönünce. Aynen.
Yenişehir Alfa Yankee Golf, Alfa 5 bekleme noktası, piste giriş müsaadesi.
Alfa Yankee Golf Yenişehir. 07 sola girip bekleyin. Kalkış için hazır olunca ikaz.
Intersection kalkış için hazır oluş ikaz Alfa Yankee Golf. Efendim uygun olursa meydan turunda kalmak isteriz.
Mutabıkız efendim. Öndeki öğrenci de meydan paterni uygulayacak. Öndeki trafiği takip edin. 07 sol pistin olacak çalışmalar soldan turlu. Paraşüt uçağı tahmini 2 gibi kalkış yapacak bilginize. Son rüzgar şu anda 0.60 dereceden 4, 07 sola kalkış serbest. Öndeki trafiği takip.
Bir numaralı trafiği takip ederek meydan turunu soldan atacak şekilde ayarlayacağız. Trafik bilgisini aldık efendim. Teşekkürler Alfa Yankee Golf. Abi onlar biraz bizden yavaş kalıyorlar.
Aynen aynen.
O yüzden biraz gitmelerini bekleyelim. Arkamızda zaten bekleyen de yok.
Tabii tabii hocam aynen. Aha.
Her şey normal, normal, normal. Evet. Abi kalkarken zaten hani standart fren uygulanacağız. Biz o yüzden şöyle bir ikaz yapıyoruz. Ben iyi olduğunu düşünüyorum.
Tabii hocam tabii.
Topuklar yerde ikazıdır abi. Çünkü şu anda yönlendirmede sıkıntı çıkacak gazı full açtığın için.
Aynen hocam.
O yüzden ister istemez basmak zorunda kalacaksın. O yüzden gazı fullerken topukları muhakkak yere indir. Bırak abi gitsin.
Tamam hocam.
Yani sağa sola hata yapma istediğin kadar şeyin var. Sıkıntı yok.
Tamam hocam.
O yüzden ona dikkat edelim. Onun dışında zaten rotate süratimizi söylemiş. 55 take off flap'ta kalkıyoruz zaten. Onun dışında safe altitude yine AGL artı 400 feet kullanıyoruz.
Tamam hocam.
Ve burada uyguladığımız bu usul abi direkt olarak 1500 feet'ten sonra meydan turuna dönüşünü, yani crosswind leg'e direkt olarak şeyden sonra dönüyoruz. 1500'den sonra dönüyoruz.
500 feet'te bir sağdan dönüş değil mi?
Soldan, aynen.
Soldan pardon hocam.
Evet abi uygundur.
Gidiyorlar onlar.
İstiyorsan haydi bakalım.
Hadi. Hadi 3.
Haydi uçuşlar abi. Bas abi. Full deflection bas. Zaten gelecek. Aynen. Ben şunu da biraz kapatayım ses yapmasın.
Ne olur hocam ha.
Evet abi. Speed all green.
Ve 55.
Evet. Rotate. Gaz full değil mi abi? Evet.
Hocam ha.
Azıcık daha burnu ezebilirsin abi. Biraz daha 70 knotlara doğru gelsin.
Tamam hocam. Abi bize böyle tırmanmıyor gibi geliyor açıdan doğru. Ya 800 feet değil mi hocam? 700 feet miydi?
Aynen abi. Biz düz hesap olsun diye 800 kullanıyoruz.
800'e. Tamam hocam.
Yani 1200 gelince safe altitude ikaz edebiliriz.
Diğer trafikte downwind'de.
Aynen.
Tango Charlie Uniform Charlie Delta left downwind for runway 07 left.
Uniform Charlie Delta Yenişehir. Roger. Report left base.
Left base Tango Charlie Uniform Charlie Delta.
Biz hocam safe altitude, flaps, cruise, ops.
Aynen. Flap'ı aldın abi. 80-70 knot arasında tırmanış süratimiz var.
Şu an yine bu civarda gidiyoruz değil mi hocam 80?
Aynen abi.
500'lere dönüş dediniz hocam.
1500'de sola doğru döneceğiz abi.
Tamam. Geldim. Solum temiz hocam. Trafik görüyorum, dönüyor. Başlıyorum.
Meydan turunda AGL artı 1000 fit 1800 atıyoruz abi.
Tamam hocam. Burada RPM'e belli bir şey var mı hocam? Burada.
Yok abi, ben hiç RPM'de işim yok. Direkt olarak 90 knot civarlarında süratimiz abi.
Ha. Sürat. 90. Tamamdır.
Düz uçuş sürati. Ona göre gazını ayarlarsın. Gazı çektiğin zaman normalde motorun sesini dinlersen daha rahat. Çünkü hani 5-6 saniye çekiyorsun, hala daha gelmiyor çünkü havadayken.
Ha, biraz şey. Aynen.
Aynen. Uygunu da zaten kabaca bu abi. Biraz daha bekleyelim abi. Ben o diğer uçakla biraz yavaş oldukları için ayrımdan normalde paterni aslında biz nirengilere göre atıyoruz eğitim meydanı olduğu için.
Tamam hocam. Aha.
Oradan itibaren istiyorsan dönelim.
Döneyim hocam.
Dön.
Aynen. Hocam.
Gerçi burada bir daha belki uçarsınız. O yüzden aslında nirengileri de söyleyeyim.
Olur hocam.
Söylemeyecektim. Abi biraz önce zaten altımızdan bir yol geçti kuzey paterninde.
Tamam hocam.
Onu kanat geçtikten sonra direkt olarak şurada bir hemen yolun devamında bir köy var. Görüyor musun abi?
Aha, gördüm.
Tepenin hemen orada.
Aynen hocam.
Nirengi olarak onu alıyoruz abi. Uçağın burnu orada olacak.
Ha, tamam.
Sonra hani patern olarak bunu kullanıyoruz.
Tamamdır hocam.
Yenişehir Alfa Yankee Golf soldan rüzgar altı efendim 2 numara.
Alfa Yankee Golf anlaşıldı. 2 numara olarak esas bacak ikaz.
Esas bacak ikaz Alfa Yankee Golf.
Hocam bunda trim var mı bu arada yoksa?
Ha tabii var abi.
Ha şu. Ha tamam.
<laughs> Aynen. Doğru, onu söyle.
Evet, çok ağır da değil zaten.
<laughs> Bir tık daha sağa gelelim abi. Şu paten, şu arkadaşlarla yoksa sıkışacağız her türlü.
Tamam hocam. Tamamdır hocam.
Şu an süzülme performansı yüksek bir uçak. Kanat açıklığı fazla olduğu için. O yüzden sana ilk başta normal eğitimdeki gibi yani landing flap'la iniş kısmına kadar yaptıklarımızı göstereyim. Sonra zaten arada abidik gubidik şeyler deneriz abi.
Tango Charlie Uniform Charlie Delta, left base for runway 07 left.
Okey hocam, tamamdır.
2 numaralı Charlie Delta Yenişehir Roger.
Konfigürasyonlarını esas bacak ve final'da koyuyoruz abi.
Almost
Zaten iki tane flap'ımız var toplamda.
Aynen hocam. White Ark
350 degree
Yani esas bacakta take off'ta,
içinde değilim ama.
active, after the
döndükten sonrası final'da da landing'deyiz.
Ha.
clear touch and go, runway 07.
Bu pist başına abeam olunca falan muhabbeti yoksa?
Aslında şöyle, VFR'da normalde bir tavsiye bu. Kural değil abi. Öncelikle onu söyleyeyim.
Tamam hocam.
Normalde aynı sizin yaptığınız gibi 30 saniye uçuyorsunuz ya eğer şey geldiğiniz aynı paterne girmeniz gerekiyor.
Öyle bir şey aynen. Ha. Aynen hocam.
30 dakika, 30 dakika değil. 30 saniye uçtuğunda abi yaklaşık olarak 45 derecelik bir açı elde ediyorsun. Her uçağın şeyi için geçerli. Bu 45 derecelik açı yakaladığın yerde zaten 90 derece döndüğün zaman esas bacaktasın. Yani normalde nirengisi olmadığı zaman tabii ki yapmamız gereken uygun şey bu.
Aynen.
Tabii bu arada madem o tavsiyeden bahsederken abi normal bir rüzgar altı bacağında da
O zaman
Yani rüzgar altı ortasından pistin ortasındaki mesafe yaklaşık olarak 1 ila 1,5 mil arasında olmak zorunda değil, zorunda değil pardon.
Aynen hocam.
Tavsiyesi de ona göre kendi paterni oluşturabilirsin abi.
Aynen.
Bunların hepsi görsel, hiçbir yerden ölçmeye de gerek yok abi.
Onlar da muhtemelen geçtiler hocam. Kimse göremedim ama dönüyorum ben yavaş yavaş o zaman.
Aynen geçtiler abi. Biz aynen buralardan zaten dönüyoruz aslına bakarsan. Şurada bir şey var.
Tamam.
Biraz geçtik, dönebiliriz abi.
Ha tamam hocam. Böyle bir dönünce koyayım hocam o zaman.
Aynen. Gazını da al abi yavaş yavaş. Biraz daha alabilirsin. Hafif bir alçalma profiline başlamış olduk.
Aha.
İlk flap koyma süretimiz daha doğrusu 100 knot abi.
Right arc'ıma. 100 knot.
100 knot'un altındaysan direkt olarak istediğin zaman take off koy abi.
Tamam. Take off flap koydum, speed check.
Hemen ondan bahsetmişken landing'i koymak için de abi direkt olarak 78 aynen.
Right arc peki. Tamamdır hocam.
Abi bir tık daha şöyle tam gelelim.
Tamamdır hocam.
Hem diğer trafikte sıkışmış olalım hem de 90 derece kaçacak.
Aynen. Tamamdır hocam. Sola iniyoruz değil mi hocam? Aynen sol pist aynen.
Aynen sol abi. Yenişehir Alfa Yankee Golf 2 numara soldan rüzgar alt, düzeltiyorum esas bacak.
Alfa Yankee Golf son yaklaşma ikaz.
Son yaklaşma ikaz Alfa Yankee Golf.
Dönüyorum hocam o zaman. Dönüyorum final'da.
Aynen biz genel itibariyle dönerken koymuyoruz. Şimdi koymanda herhangi bir problem yok abi.
Ha şeyde. Anladım. Tam final oturunca koyuyorum.
Ben sadece söylerim yani.
Tamamdır hocam. Yaklaşma sürati 55 miydi hocam?
Yok abi direkt full flap'ta 60-65 kullanıyoruz.
Ha, tamam.
Uçak 55 diyor ama 55'te genel itibariyle çok da taşımıyor abi.
Tamamdır.
Palyede sıkıntı oldu.
Ben de çekse tamam, flaps'a girdim. Mixture.
Her şey okey abi. Bu arada hook bariyer şey olduğu için, aktif olduğu için abi pistin başını hedeflemiyoruz.
Joystick çok enteresan.
Direkt hedefimiz hemen papilerden sonra iki tane şey var abi.
Ha tamam.
Şöyle pist yanında kulübe var.
Tamamdır hocam o zaman. Aha.
O kulübelerin hemen sonrasını hedefleme yapıyoruz.
Ha gördüm. Okey hocam.
Yenişehir Alfa Yankee Golf son yaklaşma iniş kalkış.
Alfa Yankee Golf Yenişehir, rüzgar 360 dereceden 6 knot, 07 sola, touch and go serbest.
07 sol touch and go serbest Alfa Yankee Golf. Evet, soldan yaklaşık olarak bir 5 knot crosswind'imiz var.
Tamam. Orayı görüyorum hocam.
Aynen görüyorsan abi biraz daha istiyorsan gazını aç.
Daha da ileriye. Aynen.
Abi take off alalım.
Hop, sağ ol hocam.
Pist 3 kilometre abi, hiç acele etme yok. Bir sakinleşsin uçak, kendine gelsin.
Tamam hocam. Tamam hocam.
Evet.
Ben de kalktı vallahi hakikaten ha.
Yenişehir Alfa Yankee Golf soldan esas bacak son yaklaşma dönüşü iniş kalkış.
Alfa Yankee Golf Yenişehir, rüzgar 0-10 dereceden 9 knot, 07 sola touch and go serbest.
07 sol touch and go serbest Alfa Yankee Golf. Arkadaşları bayağı attı.
Çek. Böyle. Full'ü de koydum hocam landing flap. 0.10'dan 9 diyor. Tam cross 9'dan. Tek geldim biraz ama hook bariyer size şey yaptı.
Aynen abi. Yok zaten yüksek geldi. Yani sonuç itibariyle pistin başını şey yapamıyorum.
Aynen. Aynen hocam, tamam.
Hook bariyere kadar olan bölüm 450 metre yaklaşık. Aslında uçak performansı olarak pistin başından oraya kadar zaten çoktan iniş gerçekleştiriyor ama
Aynen. Ben muhtemelen yapamam hocam onu.
başı ayrı esiyor, ortası ayrı esiyor.
Süper abi. Sen bas istikametini düzelt o arada. Tertemiz tut abi tut. Evet. Ay bu süper. Bir de bu uçağa has bir şey abi. Sarhoş teker olduğu için normalde biraz süratliyken eğer çok şey yapıyorsa hani biraz kendi toparlasın diye direkt olarak o titreşim durduracak kadar zaman da geri çekiyoruz.
He. Çekmek lazım. Tamam. Tamam hocam. Take off aldım hocam. Devam hocam.
Tamam kaptın işte abi. Bu kadar.
Yok hocam ya.
<laughs>
55.
Bak bu sefer yatış da olmadı abi.
Aynen hocam, yavaş yavaş.
Hızlı hızlı oldu abi. Niye yavaş yavaş? Mis gibi.
Yok hocam, nerede hızlı ya?
Alfa Yankee Golf takip ediyorum. İlgili trafik Alfa 3'ten terk edecek. Kontrolü yaklaşmaya devam edin. Son rüzgar 330 dereceden 8.
Trafiği takip ediyoruz efendim. Alfa Yankee Golf.
Hep gelmeye çalışıyorum ama pek beceremiyorum.
Uniform Charlie Delta Alfa 3'ten terk ederek 07 düzeltiyorum. 25 sola giriş Alfa 6'ya kadar rule servis.
3'ten terk ederek Alfa 6'ya kadar paralel 6'dan serbest.
Abi iyice o Submarine'in oraya doğru tam planlama yapmaya çalış.
Alfa Yankee Golf son rüzgar
Stop and go yapalım şimdi hatta.
Ne yapalım hocam?
0-10 dereceden 8 1028 devam ediyor. Touch and go servis.
1028 touch and go. Efendim uygun olursa pist üzerinde duruşa tekrar kalkış isteyecek. Alfa Yankee Golf.
Uygun efendim. Stop and go servis.
Teşekkürler Alfa Yankee Golf. Aynen pistin başına hedeflerini abi stop and go yaparız. Yani pist üzerinde durup tekrar kalkış yaparız.
Okey.
Kalkışta da şey yaparız. Hani herhangi bir emergency arıza olduğunda tık tık ne yapacağız?
Ha tamamdır hocam.
Onu da bir görmüş oluruz abi.
Tamamdır hocam.
Kaptanım, rudder kaptanım. <laughs> Abi şöyle biraz çektiğim, biraz fazla şey olsun, dursun.
Heh, tamam hocam, full çekiyoruz. Tamam hocam.
Evet, şimdi durduk. Abi farkı şu olacak. Normal kalkışa devam edeceğiz. Biraz irtifa aldıktan sonra gazı kes dediğimiz zaman kes abi, normal iniş paternine geleceğiz.
Tamam hocam.
Kalan mesafeye göre aslında değerlendiriyoruz ama biz yine daha bir şey yapalım. Landing flap'ı hemen koyalım.
Full flap.
Normalde mantıksal hemen bir önce dursun diye abi.
Tamam hocam. Aha, iyi.
Direkt olarak sen kalkışa devam et, ben konuşma işini halledeyim abi.
Tamam. Tamam hocam.
Evet.
Kalkıyorum hocam.
Yenişehir Alfa Yankee Golf efendim, tekrar kalkıştayız. Uygun olursa pist üzerinde touch and go olacak şekilde bir emergency planlamak isteriz.
Serbestsiniz efendim.
Teşekkürler Alfa Yankee.
Evet.
Evet, normal tırmanışa geçtin abi.
Hocam.
Bütün uçaklarda genel mantık aynıdır. Eğer tabii altımıza pist kaldıysa abi, mesela gittiğinde inişe zorladığımız için orada da direkt olarak yapacağımız şey landing flap'ı mümkün olduğunca geçmektir.
Hayır hocam. Hayır hocam.
Kes abi gazı. Hemen zaten süzülüşe verdin. Aynen abi. Hemen düzeltmeleri yaptık.
Rudder'a alışmak lazım ya.
Aynen. Sizin eksik olduğunuz taraf çünkü genelde abi hani senelerdir kullanılmadığında tabii ki abi sanki kullanılmıyormuş gibi bir hissiyat oluşuyor ama bu tarz uçaklar için kesinlikle geçerli abi.
Bol bol. Aynen hocam. Aynen.
Güzel. Evet, 2000 fitlik mesafemiz var. Askeri meydanlarda olur bu arada. Bu iki tabelasını gördük değil mi abi?
Aynen hocam. Aynen hocam.
Evet, devam edebiliriz. Açtık gazı full abi.
Devam hocam değil mi?
Yani şu tabelalardan bahsediyorum abi.
Aynen. Bir, aynen.
Aynen. Kalan bu sadece askeri meydanlarda olur abi. Bir şey fit cinsinden kalan mesafeyi gösterir. Yenişehir Alfa Yankee Golf kısadan son yaklaşma tanımış.
Alfa Yankee Golf Yenişehir, rüzgar 360 dereceden 11, 07 sola iniş serbest.
07 sol iniş serbest Alfa Yankee Golf. Örneğin şimdi zaten bariz şekilde yüksek abi.
Aynen bir tane koydum.
Aynen. Hatta 78'in altındaysa bir tane daha koy abi.
Böyle gelecek.
Aynen. Hatta bir de rudder kullanmıyorsun ya. Çok zaten hala yükseğiz abi.
Side slip.
Bir de kayış yapalım.
Side slip hocam aynen.
Bas abi. Full deflection bas.
Aynen.
60 knot'ta tutacak. Sen de abi kumandayı ver.
Tamamdır hocam.
Evet. Bas. Daha da bas abi. Rudder'a bas. Full bas. Yani rudder full basılı istikameti şeyle düzelt.
Aynen. Şey.
Aynen abi.
Side slip şeyini.
Abi aldım.
Tamamdır hocam.
Landing'i kapattım. Alfa 3 çıkış zaten tabelası mevcut.
Tamam hocam.
Oraya doğru yönlenelim.
Ne dedi ki? 55'e şey planlıyormuş. Pardon, 2 saat başı 2.
Melo direkt bu kulaklık da.
Tamam olur canım olur. Nasıl da özlemiş misin?
Özlemişim, uçağın bakımına girmesi lazım. Bam gibi vurduğum için.
Sanmıyorum ya.
Aşkım bunu şu kenara yapıştırdım, gene yapıştırsın bence.
Tamam canım, aynı yere yapıştırırım, okey. Bakalım şöyle bir aboneliklere bakayım ben bir ya.
Uçak canavar ya, çok beğendim ben uçağı bu arada.
Ha.
Vallahi çok beğendim.
Joystick'e alışabildin mi?
Hocam. Bam gibi vurduğum için. <laughs> Kule dedi ki pisti kapatıyoruz, bak ne yapacağız dedi.
Hoş geldiniz.